Botoks bir bakteriden elde edilen bir toksindir aslında. Bunu kullanma amacımız kaslarımızı, mimik kaslarımızı biraz bloke etmek, felç etmek aslında. O da neden? Örnek veriyorum, kaşınızı çattığınız zaman buradaki mimik çizginiz çok belirgin olduğu zaman bu da otomatikman bir süre sonra derinleşmesine sebep oluyor ve kırışıklıklar elde etmiş oluyoruz. Öyle olduğu için biz bu bölgeye ya da alın çizgilerimize, kaz ayakları dediğimiz göz kenarlarına botoks uygulaması yapıldığı zaman bu kaslar çalışmadığı için kırışıklıklar zamanla oluşmuyor ve daha dinamik, daha parlak bir alın çizgisine sahip oluyorsunuz, alın bölgesine sahip oluyorsunuz. Göz çevreniz biraz kaşlarınız kalkabiliyor. Burada biraz çekilme sağlayabiliyoruz. Böyle bize artıları olan bir işlem. İşlem tabii ki doğru uygulanmak zorunda. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bir toksin. Tabii ki her zaman güvenilir ellerde, doktor tarafından yapılması gereken bir işlem. Riskleri mevcut. Ne gibi riskleri mevcut? Şöyle anlatayım. Bizim onay alabildiğimiz, yapabildiğimiz bölgeler göz çevremizden başlayıp kaş arası, alın bölgesi ve göz çevresi aslında. Diğer bölgelerde, örnek veriyorum, çiğneme kası için de yapabiliriz. Çok fazla diş etleri gözüken birine de yapabiliriz. Bu kası bloke eden bir şey olduğu için bizim yemek yerken dudağımızı tutan da bir kas aslında. Su içtiğimiz zaman dudağımızdan akmasını istemiyorsak, ağzımızda asimetrik bir görüntü elde etmek istemiyorsak ezbere yapılan uygulamalardan biraz kaçınılması gerekiyor. Çünkü herkesin kas yapısı birbirinin aynısı değil. Alın bölgesindeki rastgele işaretleme yapan bir doktorla kası görerek kasın içerisine enjekte eden bir doktor arasında ister istemez farklılık oluyor. Toksini doğru yere doğru şekilde uygulamak gerekiyor. Botoks artık zaten herkesin tercih ettiği, herkesin sevdiği, uyguladığı bir işlem. Yani artık çoğu insan için vazgeçilmez. Bir bakım kremi neyse botoksun da durumu aşağı yukarı aynı, benzer. Öyle bir durumumuz var. Kalıcılık süresiyle ilgili çok çok fazla sorumuz oluyor ister istemez. Kalıcılık süresi biraz insanın kişiliğine göre, yani kendine göre, nasıl baktığına göre değişen bir şey.